DAP 7500 lira, 15-15-15 5050 lira, 20-20-0 gübresi 4950, amonyum sülfat 3300 lira. Türkiye İstatistik Kurumu bir yıldaki artışa %62 diyor. Ancak Türkiye Ziraat Odaları Birliği ise %160 diyor gübredeki artışa. 2 veya 3 katı %62, %150, %200, %230, %300. Yüzdelerin önemi var mı? Rakamlar ortada.
Maalesef rakamlar ortada. Merhabalar, bu toprakların gerçek sahibi değerli üreticilerimiz. Bugün aldığımız sorular karşılığında bir video çekmeye gereksinim gördük. Şu an Ekim ayında olduğumuz için ekinlerin ekilme dönemi başladı. İşte DAP fiyatları nerelerde, işte gübre fiyatları nerelerde, kaç kilo taban gübresi kullanmalıyız, arpaya, buğdaya, bunlarla ilgili birçok soru almaktayız. Biz de bu soruların karşılığında bir video çekme ihtiyacı hissettik. Gelin şimdi birlikte bakalım kaç kilo neler atmalıyız, hangi taban gübresi kullanmalıyız, onun hakkında biraz bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi hububatta ekimle birlikte biz fosfor kaynaklı bir gübre uygulamaktayız. Orta Anadolu'da en çok kullandığımız gübrelerin birincisi DAP. Namı değer DAP. Diamonyum fosfor. İkinci gübre şu an bunlar yeni bazı üreticilerimiz kullanmakta. Organo mineral gübreler. Gübre. Üçüncüsü de bu sene gübre fiyatları çok yüksek olduğu için bir çıkış yolu olarak gözüken hayvan gübresi. Hayvan gübresi. Şimdi bunların hangisini atmalıyız, hangisinden ne kadar ne atmalıyız? Bununla ilgili birkaç açıklama yapacağız. Şimdi baktığımızda, şimdi öncelikle şeyden başlayalım. Bunları neden atıyoruz, niçin atıyoruz? Şimdi daha organomineral gübre, hayvan gübresi. Bunların asıl amacında ne var? Fosfor. Fosfor bize ne işe yarar gübre hububatta? Fosfor çiçeklenmeyi arttırır, kardeşlenmeyi arttırır, hasatın erkene gelmesini sağlar, tohum tutumunu arttırır. Fosfor aslında işte döl deriz ya, döl. Fosfor döl yani. Fosfor olmadan hiçbir verim alamayız biz. Şimdi bu fiyatlar çok yüksek olduğu için DAP'ta, gübrede herkes hayvan gübresi atsak olur mu diye düşünenler var. Hayvan gübresine pek sıcak bakmıyoruz biz, ben. Çünkü hayvan gübresi atılması zor, herkes ulaşamaz ve aşırı hayvan gübresi sonunda kireçlenme artıyor. Zaten topraklarımız, hangi toprak analizini yaparsak yapalım bizim bölgemizde çoğu toprak analizinde çok kireçli, çok kireçli. Topraklarımız maalesef çok kireçli. Şimdi biz ulaşılabilir, kolay olan gübreden başlayalım. DAP. Şimdi biz DAP'ı ne kadar atmalıyız? Şu an gelen sorulardan başlıcası bu.
Şimdi öncelikle fiyatına göre gübre seçmemeliyiz. Bize hangisi faydalı olur, hangisinden ne alabiliriz ona göre gübre seçmeliyiz. Bizim yaptığımız yanlışlardan biri o. Fiyatına göre gübre seçiyoruz. Hangi gübre bize en iyi olur? Şimdi şöyle basit bir hesap yapalım. Buğdaydan yola çıkalım. Buğday bitkisi yıllık 700 milim ile çeşidine göre, bunlar tabii çeşit farklı olabilir, 780 milim arasında su tüketir, su ister. Şimdi bizim ekeceğimiz yer neresi? Kıraç toprak mı? Sulu toprak mı? Ona göre bir hesap yapmamız lazım. 700 milim. Karaman'ın yıllık yağış miktarı ortalama, notlarımdan da bakayım, 346 milim. Karaman yıllık yağış 346 milim. Bu ortalama. Tabi bunun geçtiği seneler de var. Maalesef geçen seneki gibi çok az olduğu seneler de var. 346 milim. Bu 346 milim hangi dönemde yağıyor? O da çok önemli. 346 milim ortalama yağış. Haziran'da yağarsa geçmiş olsun. Yani bir önemi kalmaz. Kardeşlenmeye geçtikten sonra yağarsa geçmiş olsun. Eğer biz toprağımızı sulamayacaksak, sulama imkanımız yoksa gübreyi ona göre atmalıyız. Şimdi biz bir şöyle hesap yapalım basit. Bunları siliyorum. Şöyle hemen bir basit hesap yaparsak. Öncelikle ne istiyoruz? Şöyle yapalım. 100 kilo buğday tanesi 2 kilo saf fosfor ister. 2 kilo saf fosfor. Fosfor. 100 kilo buğday tanesi kaldırabilmemiz için 2 kilo saf fosfor vermemiz lazım. Biz ortalama dekardan 500 kilo buğday tanesi almak isteyelim. 500 kilo verelim. 500 kilo tane. Kaç kilo saf fosfor vermemiz lazım? 10 kilo. Basit bir hesaptan. 10 kilo saf fosfor. Şimdi bu saf fosforu nasıl hesaplayacağız? Hesabı yapmamız lazım. Şimdi 10 kilo saf fosforu nasıl temin edeceğiz? Ona bakmamız lazım. Hemen ona bakalım. Şimdi 18-46. DAP nedir? 18-46. 18-46. 18 azot, 46 fosfor. Şimdi 100 kiloda 46 fosfor var ise biz 10 kilo saf fosfor istiyoruz. 46 saf fosfor var. 10 kilo saf fosfor kaç kiloda vardır? Buradan bir içler dışlar çarpımı. 100 çarpı 10 1000, şöyle aşağı yapayım. 1000 bölü 46. 1000 bölü 46 eşittir 21.73 yaklaşık. 22 de diyelim buna ya da 21 diyelim. Daha pahalı. Şöyle 21. 21 kilo. Bu dekara.
Dekara. Dekara 21 kilo. Bizim burada dönüm olduğu için 21 çarpı 2,5. 21 çarpı 2,5. O da eşittir 42, 52,5 kilo. 500 kilo dekardan 500 kilo buğday için 52,5 kilo bizim diamonyum fosfor atmamız lazım. DAP atmamız lazım. 18-46. Tabi bunu bizim kıraçlarda sulamamız mümkün değil. Şimdi 700 milim su dedik. 700-780 milim buğday bitkisinin su ihtiyacı. Karaman'ın yıllık ortalama 346. Şöyle kabaca bir hesap yaparsak 750 milim dersek şöyle 750 milim diyelim buğdayın su ihtiyacına. Karaman'ın yıllık kaçtı? 346. Onu da 350 milim diyelim. Çıkardığımızda 400 milimlik su vermemiz lazım. 400 milim bizim ekstradan su vermeye veremeyeceğimiz bir yerde ki hesaba göre yapalım. Yani şimdi öncelikle biz ne kadar istiyoruz ona göre DAP atmamız lazım. Şimdi 500 kilo dekardan sulanmadık bir tarlada, kıraç bir tarlada hayal. Yani attığınız gübre boşa gider. Toprağı boş boşuna kireçlendiririz. Milli ekonomiye zarar, cebimize zarar. O yüzden bir de kıraç hesabı yapalım. Şimdi 100 kilo için, 100 kilo tane için 2 kilo saf fosfor. 2K saf fosfor. Şimdi 2 kilo saf fosforsa bizim kıraçlarda dekardan tabi bunlar dekar yazayım şöyle. Bizim kıraçlardan 250 kilo diyelim dekardan. 250 kilo alacaksak. Basit bir matematikten de buradan 250 kilo, 100 kilo 2 kilo saf fosforsa 250 kilo ne kadardır? 5 kilo saf fosfordur. Saf fosfor. Şöyle içler dışlar çarpımından. 5 kilo saf fosfor nasıl elde ederiz? Onu da hemen şöyle yapalım. 100 kiloda 46 fosfor varsa 5 kilo saf fosfor kaçta vardır? Şöyle içler dışlardan 500 bölü 46'dan eşittir. Buradan da eşittir 10.8. 10.8 10 kilo diyelim dekara. 10 kilo ise dekara bizim 250 kilo dekardan verim alabilmemiz için 10 kilo DAP atmamız lazım. Yani o da dönümüyle 25 kilo 25 kilo DAP. Dekardan 250 kilo verim için. Dekardan 250 kilo. Yani öncelikle ne istiyoruz? Ne kadar su ihtiyacını buğdayın tamamlayabilir miyiz? Bunları ayarlamamız için öncelikle bizim iklimi kestirmemiz, sulayabileceğimizi kestirmemiz lazım. Bu buğday için. Arpada biraz daha tolere edilebilir. Ha, ne olur? 700 milim 780 milim arasında değil su ihtiyacı, 600-700 arasında olur. Aynı 2 kilo saf fosfordan hesabını çıkarak arpayı da yapabiliriz. Onun için arpada da değişen bir şey yok. Ha, benim tercihim şimdi taban gübresinde hangisini kullanmalıyız? DAP mı, hayvan gübresi mi, organomineral mi? Bence Orta Anadolu'ya en uygun gübre DAP gübresi. Çünkü 18-46. 18-46. 18 de azot var. Şimdi biz mesela ilerleyen videolarda anlatacağız. Buğdayın 3 kiloda saf azot ihtiyacı var. Şimdi saf azot ihtiyacını buradan 18'den de tamamlıyoruz. Onların hesaplamasını da ilerleyen videolarda yaparız. O yüzden DAP atmamız lazım. DAP'ın da tabi şeyleri var mı? Çok fazla var zararları. Toprakları kireçlendiriyor. 2-2 daha 4 bu maalesef. Topraklarımız çok kireçli. Bu gübreleri uygularken bir kükürtlü gübreleri de uygulayabilirsiniz. Herhangi bir gübre olabilir. Mesela 20-20'lerin kükürtlü olanları var. Onları da aynı hesaptan yapabilirsiniz. O yüzden işte kükürtü eğer uygulama şansımız başka yoksa işte kükürtlü gübreler bizim topraklarımıza da uygun olur. Orta Anadolu'da yalnız en çok kullanılan DAP. Şimdi bir de şöyle diyenler var. Ben şimdi atmasam DAP'ı ya da fosforu, yani DAP demeyelim. X gübresini, fosforu ileride yağmurlamadan üstten atsam, MAP atsam olur mu diyorlar. Olmaz. Çünkü fosfor, buğdayın, arpanın fosfor ihtiyacı kardeşlenme dönemi başlangıcında, kardeşlenme dönemi bitinceye kadar diyelim hani böyle tam. Ondan sonra buğday fosfora ihtiyacı yok. Sen attığın fosfor geçmiş olsun, boşa gider. O yüzden fosforun ihtiyacı olan dönemler bitkinin uyguladıktan sonra kardeşlenmeye kadarki dönemlerdir. Fosforu taban gübresi nasıl uygulayacağız? Toprağın, tohumun 5-6 santim 5-6 santim sağına ya da soluna, 6-8 santimde 6-8 santim aşağısına uygulanması gerekiyor. Buğdayın, arpanın kışa en uygun girdiği dönem ise 2-4 yaprak olduğu dönemdir. Bu yüzden hemen gübreyi atıp ektikten sonra, ekimle beraber gübreyi attıktan sonra sulayıp 2 ila 4 yaprak döneminde kışa girerse çok iyi olur, mükemmel olur. Çünkü buğdayla arpanın kışa biraz güçlü girmesi lazım. Soğuklara karşı toleransının yüksek olması için. Bu yüzden eğer sulama imkanınız varsa mutlaka ektikten sonra hemen sulayalım. Hem gübremiz erir, gübremizden faydalanırız, hem de kışa dayanıklı gireriz. Peki fosforun eksikliğini nereden anlayacağız? Fosforun eksikliğinde bitki çıktıktan sonra, kardeşlenme döneminden sonra böyle mavimsi, morumsu Morumsu, mavimsi morumsu lekeler oluşur yapraklarda. Sonra verim azalır. Verim azalır. Kardeşlenme az olur. Az olur. Eksikliğinde bunlar olur. Tohum tutumu azalır. Tutumu azalır. Böyle sıralayabiliriz. Bunları da fotoğraflarda göstereceğiz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Yazım biraz kötü, kusura bakmayın. İşte olduğu kadar güzel yazmaya çalıştık. İlerleyen videolarda buğdayın, arpanın azota ihtiyacı ya da şeker pancarında neler yapılmalı, işte mısırda onlarla ilgili videolar çekmeyi de düşünüyoruz. Bizim amacımız işte üreticilerimizi bilgilendirmek. Bir nebze olsun birilerine faydamız olursa ne mutlu bize. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için bir başkadır.